Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle tekrar Ranch oynayacağız. Ve bugün daha farklı bir e, planlarım var. Şuraya bir çiftlik kuracağım. Buradaki ben evi yıkarken arkadaşlar yanlışlıkla şu kapıyı da yıktım. Nasıl yapacağız geri bakalım. Şimdi ben e, odunumu kesiyorum. Tabii bir iki tane domuz alacağım. Ondan sonra a- öncelikle arılık yapacağım. Çünkü arı için de iyi para var. Bir zamanlar yapıyorduk. Sağ olsun kuzenimiz bizi götürüyordu, yaptırıyordu bir şeyler. Şimdi önce mazot almayalım ya da önce marketimize gidelim. Markete her şeye bakacağız. Hesaplarımıza, planlarımıza göre ne işliyorsa, hani hangisi uygunsa onu alacağız. Ama öncelikle ben şu çiftliğin ilk şeyini yapmak istiyorum. Ahırın ön bölümü. Abi bu da çok büyük. Ben nereye koyacağım bunu? Şöyle yapsam. Ahırın ön bölümü. Yani demedim ki arkadaşlar, yani çok büyük değil mi? Şurada dursun. Ee, ahırın orta bölümü. Bunlar tabii ki inşa yapacağız. Aa, burada bir şey kalmış. Onda bu nereden geldi ki? Götürdük. Bir şey yaptık ama ne yaptık bilmiyorum. Ha, burada dursun. Şimdi ahırın orta bölümü, ön bölümünü halledelim be. Şurada benim kalaslarım vardı. Bu kalaslardan alacağım biraz. Kaç tane? sekiz tane aldım. Yetiyor mu? iki. Niye atıyorsun oğlum? Şöyle şunları bas. Hadi ya. Ne zor şeymiş. Tamam. Olması lazım ama olmuyor. Uğraştırıyor. Başka neresi kaldı? Yukarısı kaldı. Tamam, okey. Hemen şuradan da alalım. Kaç? on tane, sekiz tane aldı. Herhalde yeter diye düşünüyorum.
Yetmese de bu merdivene. He, bunun için. Okey. Adamlar vallahi her şeyi düşünmüş. Başka neresi kaldı? Şurası kaldı. Başka şurası. Okey. Şunları da yapalım. Bu ahırın başlangıç kısmıydı. Tamam. Ahırımızın giriş kısmı muhteşem oldu. Ama sanki ters yaptık ya. Değil mi? Neyse, şuna ben bir ayar çekeyim. Evet arkadaşlar. Şu anda markete geldik. Kaç paramız var? bin yüz on dört. Yani bundan bir tane buğday, buğday alacağım. Çünkü kümeste buğday bitmek üzere. Ya domuz mu alayım yoksa sığır ineği mi alayım süt vermesi için? Pardon, mandıra ineği mi alayım? Bunlar iyi süt veriyor çünkü. Ya ben, e, bir domuz erkek bir de domuz dişi alacağım. Ya üstüne ne kadar kalıyor? altı yüz otuz tutuyor. Ya üstüne bir, e, neydi o? Bir petekle bir şu körü alabilirim arı için. Çünkü arıda da iyi para var. Ben alayım bunun ikisini. Paramız varken dursun. Bence kenarda. Kasa diyoruz. Tamam. Geri çıkıyoruz. Ne diyor? Arabaya sığ-, sığmaz mı diyor. Nasıl sığmaz ya? Nerede benim o, o petek bir tane veriyormuş. Nasıl kandık biz buna? Yani bir beş altı tane daha alacağız o zaman. Yani bir tane yetmez ki. Hey domuz, sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Seni buraya bindireceğiz. Yani hayvan taşı, büyük hayvanları yüklemek için önce aracı boşalt. Arkadaşlar önce aracı götüreceğim. Ya çiftliğe. Ondan sonra bakacağız. On... Sen, sen neredesin burada? Hadi dön geri çiftliğe. Çiftliğim benim şurada aşağıda bir yerdeydi. Gidebilirsem. Ha, alışamadık. Öğrenemedim yani. Ya açıkçası oyun sarmadı beni.
Bilmiyorum niye. Bir de E T S modunda kaçak D S L yaptık arkadaşlar. O D S L'leri yaparken oyun bir iptal etti. Yani kendi kendine hata verdi. Oyunu komple sildik. Sonra tekrar geri yükledik. Hani oyun ben yirminci seviye falandım. yirmi kaçıncı seviye attı? onuncu seviyeye geri attı. Yani hiç etik olmadı bu iş bence. Ben şunları halledeyim, domuz madem geleyim. Bunu da horozların yuvasına dökeyim, tamam. Ee, bu körük ve arıyı petiği ne yapacağız? Yarın onu gündüz. Sen burada dur bakalım delikanlı. Seninle işimiz var. Sen de burada dur. Bu körük nasıl canlanıyor? Nasıl yanıyor bilen var mı? E'ye bastık mı açılıyor. E'ye bastım. Hani atıyor. Ha, çalıştı. Güzel. Tamam. Buna ihtiyacımız olacak çünkü arı sokmasın diye. Bu petekten iki üç tane daha alacağım. Arabaya binme ya. Gerizekalı mısın? Sen gel. Sen de şurada dur. Şimdi gidelim domuzlarımızı almaya. Bak. Şimdi de iniyor. Oğlum hasta mısın? Şimdi geldik domuzlarımızı almaya ama nereye gitti bunlar? Biri orada. Gel bili bili bili. Domuzlar çağrılır bilmiyorum ki. E tuşuna bas. Yürü gel. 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 Geliyor mu? Geliyor. Tamam gel. Hemen arabayı atalım. Biz bir saattir domuz arıyoruz. Bak birisi nereye gitmiş. Sen de gel. Gel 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 gel. Seni eşinin yanına götüreceğim. Gel. Gel. Ondan sonra çiftliğe. Çiftlikte bir ton işimiz var. Hadi. Gel. Bak ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Allah'ım Allah'ım. Kapıyı yedirecek bana bu oyun. Neredesin? Domuzcuk. Hu hu.
Allah'ım yarabbim ya. An itibariyle şu anda çiftliğimize geldik. Şunları indireceğiz. Şu hidrolik şuradaki depoya koyacağım. Nereye gitti o? İndirdim. Ya Allah'ım yarabbim ya, bir yerinizde durun ya. Gel şuraya. Allah Allah. Gel. Sen bekle. Senden sonra alacağım. Girişi aç. Çekil. Çekil oğlum. Hidrolik burada durun siz şimdi, tamam mı? Nasıl bırakacağım? Tamam. Şimdi diğerini. Ya birini koyuyorum, biri çıkıyor ya, bu ne? Gel. Sen burada dur bak. Dışarı çıkarsan sonu ölüm olur. Ben sana söyleyeyim. Şimdiden söylüyorum peşi peşin. Sen gel buraya. Gel yürü. Gel. Bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Oğlum içeri girsene. Allah Allah. Oğlum bir durun lan. Aha. Ay, kapattım mı? Kapattım. Oh be. Arkadaşlar şimdi tekrar markete gideceğim. Çünkü bu kapıları yapmak için de şey istiyor. Metal istiyor. üç metal buraya istiyor. üç metal yan kapılara istiyor. Bunları alıp geleceğim. üç, dört, beş tane metal alacağım. Markete gideceğiz. Yani çok masraflı olmaya başladı bu iş. Soracak bilmiyorum. E T S videosu mu çeksem acaba? Bilmiyorum. İzlenir mi ki E T S? Ha, siz de belirtin. Eğer E T S isterseniz E T S çekerim. Need for Speed çekebilirim. Ne isterseniz yazın. Buradan çıkacak mı acaba bu araba? Hadi oğlum, hadi. Bravo. Şimdi biz ne alacağız? Metal alacaktık. Metal alacağız. İçeri girelim. İçeri girelim bakalım. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Bize metal lazım. Soğutucu değil, tava değil. Metal nerede? Ya ben deminden beri neyi düşünüyorum? Biz bu arıları tutacağız. Ona oğul deniliyor. Peki biz bunları nereye koyacağız? Hani tam petek de kovan çerçevesi de kovanın kendisi yok mu? Yani bakıyorum şöyle göremedim.
Yani biz metal alacağız. Metaller nerede? Burada olması lazım metaller. Metal burada değil ki, hurdavacıda. Arkadaşlar ben çok pis kazık yedim. Demin şu petiyi marketten yirmi euroya aldık. Dolara aldık. Burada yirmi anlamadım. Marketten otuz aldık. Burada yirmi. Bundan ben herhalde bir, iki, üç, bir de orada var dört yeter diye düşünüyorum. Kasa diyelim. Tamam, teşekkürler. Aldık. Buraya baktım, burada da kovan yok. Nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah oyunun bir bildiği vardır. Hani böyle de saçmalık olursa bilmiyorum artık. Bakacağız. Şunları şuraya yerleştireyim. Sen de şuraya bir yere sıkış hemen. Aa, ayı var. Avlayabilir miyim acaba ayıyı? Nereye koyacağım ki? Abi şuna bak ya. Şöyle yapsak tamam. Ben şu ayıya gideceğim bir saniye. Nereye girdin? Tap diyeceksin, alt tarafı mermimiz. Tamam. Gel bakalım ayıcık. Kurşun geçirmiyormuş bu. Abo, koş koş. Nereye gitti o? Ayı. Aa, kaç. Abi mermimiz bitti, kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum koşsana. Av geldi. Tamam tamam. Yürü git lan. Abi nasıl bir anda biter ki mermi, anlamadım. Şöyle bakalım. Yani enteresan bir şekilde bitmiş. Burada mermi satılıyor mu acaba? Bakayım bir. Arkadaşlar şimdi arı aramaya çıktık. Oğul. Arı topluluğuna oğul deniyor. Ağaçlarda duruyor genelde. Bakalım bulabileceğiz mi? Petekler yanımda. Körük yanımda. İnşallah bir iki tane buluruz da. Yani çünkü onlar iyi para ediyor. Köşeyi döneriz gibime geliyor. Şuradan çıkalım. İnşallah vardır bir tane ya.
Arkadaşlar çiftliğimizi bitirdik ama çiftliğimizi sanki ters yapmışız gibi ya. Gibi değil, ters yapmışız. Girişi burada. Neyse domuzcuklar hadi çıkın bakalım. Hu hu. O- oğlum öldünüz mü lan? Oğlum bu ne lan? Urgan gibi sıçmışsınız buraya. Pislik herifler. Ya ölmemişler Allah'ım çok şükür yarabbim. Beni korkuttunuz. Gel bakalım domuzcuk. Seni yeni evine götüreceğim. Buraya yan kapı yaptık biz. Sen değil, sen geç. Gel bakalım domuzcuk. Burası senin yeni evin. Artık burada duracaksın, tamam mı? Ama dışarı çıkmak yok domuzcuk. Şu altı kapatalım da çıkamazsın. Diğeri de gelsin. Haydi bakalım. Sen de gel. İnşallah ölmemiştir. Ölmemiş. Ölseydiniz etinizi güzel para yapardı sizin. Ama ölmemişler. Boşver, iyi. Gel bakalım domuzcuk. Haydi domuzcuk. Sen burada değilsin, tamam. Gir. Nerede bu? Burada. Size şimdi ben e, bir suluk bir de yemlik yapacağım. Ama durun, çıkmayın dışarı. Şunu şöyle kapatalım. Arkadaşlar şu anda her şeyi yaptım. Ahırımızı kurduk. Şöyle yemlik yaptım. Suluğu doldurdum. Domuzlarımı aldım iki tane. Ama aklımda bir soru işareti kaldı. Ben bu arıları hala daha bulamadım. İsterseniz gelin bir beraber bakalım. Ama yok yani. Hani da normalde ağaçta olması lazım bu oğul denilen yaratık arı ama hala da yok. Bulamadım. Hani bilen varsa yardım ederse sevinirim. Nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz? Şurada ağaçlarda var mı? Ya burada ağaçtan başka bir yerde nasıl olacak? Wiki'ye baktım, Wiki'de de aynı şey diyor. Ama bilmiyorum, ben mi yanılıyorum? Yoksa erken mi gidiyorum? Çok erken mi davranıyorum? Bilmiyorum. Sıkıştım. Çıksana oğlum. Çıktı, tamam. Laftan anlıyormuş en azından. Onu öğrendik. Ama ha, dayı oruca mı yetişiyorsun? Nereye yetişiyorsun? Ne bu acelen? Anlamadım. Şuralarda var mı? Bakalım hemen. Yani Bulamadım ya. Daha yukarıda mı acaba? Oo. Düşme, düşme, düşme. Düşme geri. Çok güzel. Harikasın. Arı nerede? Burada bir yerlerde olması lazım. İnelim bakalım, bir ışığımızı kapatalım. Oğul sen gel. Tamam. Sen niye yere düşüyorsun ya? Şöyle açık zaten bu, tamam. Aldık. Bunu üstüne duracağız. Arılar delirecek. Ama arı bulabilirsek tabi. Kapat, kapatalım. Biz buna boğulduk. Bakalım bakalım var mı? Aha. Nerede bu? Nerede? Bir yerden arı sesi geldi. Araba orada. Şurada galiba. Tutalım bakalım. Bunu tutunca dumana arılar sersemliyor. Neredesiniz arı? Nerede bunlar ya? Ben mi göremiyorum? İleri gidince ses kesiliyor. Buraya gelince artıyor. Allah Allah. Şimdi eğildim bakıyorum. Yok yani. Bulamıyorum. Neredesiniz? Havada mı? Ya burada bir yerde çıkıyor. Ama göremiyorum. Benim gözümden mi sorun var? Gel. Şahit şurada mı? Yok değil. Şurada dursun bir. Şurada. Tamam mı? Arabadan bir tane petek alacağım. Ne zor içmiş arkadaş ya. Onu deneyeceğim bir. Hani kovan movan yok. Nasıl, nerede saklayacağız?
Ve arı nerede bu ya? Ya sen de yere düşme ya. Yere mi düştü? Allah kahretsin ya. Şey gitti o. Ya bu oğul nerede arı? Allah Allah. Ya benim gözlerde mi sorun var? Dur bakayım. Allah. Eğilme artık, kalk. Yani burada bir yerde olması lazım bu. Şunu bir de okuyacağım. Nerede? S C Wiki'ye gireceğim. Açıklayıcı. Arılar. Yaban arı yuvaları ağaçlarda olur. Tamam. Bu arada toplamak için marketten satın alabileceğin bir arı çerçevesine bir de körüğe ihtiyacın olacak. Tamam. Arılarla ilgileneceğin esnada körüğü kullanarak arıyı sakinleştir. Tamam. Ekran üzerinde gösterilen uyarıya basılı tutarak arıları toplayabilirsin. Okey. Abicim anladık da çiftliğe ahşaptan arı kovanı kurabilir ve arıların bal üretmeye başlaması için bu kovanların içinde de toplamda beş çerçeve yerleştirebilirsin. He, şimdi anladım. Okey. Arkadaşlar anladım. Önce şey yapacağız. Bakın. Ee, arı kovanı yapacağız galiba da. Ahşap arı kovanı. Bakın burada. Tamam. Ahşap arı kovanı. Onu yapacağız önce. Daha sonrasında arıları toplayabileceğiz. Anladım. Bak dediğim yere geldi. Gördünüz mü? Çünkü biz önceden de yaptık yani bu işi. Hani boşuna konuşmuyoruz.
Nerede benim körük? Benim körüğüm nerede? Duman çıkaran aletim burada. Gel. Sen gel bakalım. Hemen hemen. Sen şurada dur. Arkadaşlar o zaman bu video buraya kadar olsun. E T S videosu da çekebilirim. Yani söylerseniz, belirtirseniz E T S videosu da çekerim. Bu size kalmış bir şey. Videomu beğenip abone, kanalıma abone değilseniz bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Şimdiden her, hepinize iyi seyirler.